Ne oldu Taner?
Az önce yemek yediğim restoranı bastı.
Ceren'in hiçbir şey olmamış gibi davranması sana da garip gelmiyor mu? Kesin yeni bir şeyler planlıyor. Fırtına öncesi sessizlik yani.
Sen hiç konuşmasan da ben seni duyabiliyorum Gülfem.
Bana boşanma davası açmış. Ne dedin sen? Şimdi ne diyeceksin? Konuşsana.
Hande, daha ne kadar kaçacaksın benden? Bir adam bir kadını içine sığdıramayacak kadar çok sevdiğini söylüyorsa...
Olur musun kırık
Dinle Sevgili yeni bölümüyle yarın akşam Fox'ta.
Başarılı şirketler neden Turkcell'le çalışıyor?
Türkiye'deki bankaların tamamı Turkcell'le çalışıyor. Çünkü biz kendimizi müşterimizin yerine koyabiliyoruz.
Garanti şube müdürlerine müşteri ziyaretlerinde anında teklif verebilecekleri bir çözüm gerekiyordu.
Garanti ve Turkcell olarak teknoloji